Kasım 2023'te dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla tutuklandıktan sonra yaklaşık 6 ay cezaevinde kalan ve sonrasında sağlık durumundan dolayı tahliye olan Nihal Candan, bir süredir anoreksiya nervoza ile mücadele ediyor. Hızla kilo kaybettiği için dün yoğun bakıma kaldırılan Nihal Candan'ın durumu ciddiyetini koruyor. Durumu kritik olan Candan'ın iki kez kalbi durdu. Moda programıyla tanınan ve fenomen olan kardeşler Bahar ve Nihal Candan, Kasım 2023'te dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla tutuklandıktan sonra yaklaşık 6 ay cezaevinde kaldılar. Cezaevinde hızla kilo kaybettiği için yaşadığı sağlık sorunlarından dolayı cezaevinden tahliye edilen Candan, anoreksiya nervoza rahatsızlığından dolayı dün yoğun bakıma kaldırıldı. Sağlık durumu ciddiyetini koruyan Candan'ın ailesi açıklama yaptı. Dolandırıcılık çetesine üye oldukları iddiasıyla 2023 yılında tutuklanan Nihal ve Bahar Candan kardeşler, tahliye olduktan sonra sosyal medyaya en hızlı dönüş yapan isimlerden olmuştu. Dilan Polat gibi onlar da hem adli süreç hem de sonrasındaki açıklamalarıyla gündemden düşmemişti. Özellikle Nihal Candan, sağlık sorunları nedeniyle cezaevinden tahliye edilmiş, yeme bozukluğu ile ilgili haberler günlerce konuşulmuştu. Cezaevinden çıktıktan sonra kilo alıp toparlanan Candan, geçtiğimiz haftalarda tekrar aşırı kilo kaybı yaşamaya başlayınca sevenleri endişeye kapılmıştı. Son olarak bir önceki gün yoğun bakıma kaldırıldı. Ailesi perişan durumda. Posta Gazetesi yazarı Alev Gürsoy Cimin'e konuşan baba Hakan Candan ve kız kardeşi Bahar şunları söyledi. Çok perişan durumdayız. Nihal şu anda hastanede. Anoreksiya nevroza yani yemek yememe hastalığına yakalanmış ve cezaevinden bu nedenle tahliye edilmişti. Aradan geçen zaman zarfında asla düzelmedi. Her ne kadar gezip tozsa iyi görüntü verse de çok sağlıklı bir birey değildi. Yemek yememe problemi giderek katlandı. Son günlerde de yemek hiç yiyemediği için değerleri kötüleşti ve bu durum ölümcül bir hal aldı. Şu anda yoğun bakıma aldılar. İkinci günümüz orada ve değerlerinin düzelmesi için uğraşıyorlar. Değerleri düzelmediği takdirde hayati riski çok ciddi olacak. Durumumuz kritik. Şu an Zincirlikuyu'da özel bir hastanede tedavi altında. Hiçbir şey yiyip içmediği için şekeri ve özellikle karaciğer değerleri çok düşmüş. O da her an kalbi duracak şekilde risk oluşturuyor. Şu an zaten en dibi gördük, 37 kiloda. Bahar ile annesi orada ama içeri doğal olarak göremiyorlar. Bekliyoruz. Çok üzgünüz. Büyük bir sınavdan geçiyoruz. Sosyal medyasından paylaştığı fotoğraflarından bir deri bir kemik görünen Nihal Candan geçtiğimiz hafta Posta Gazetesi'nden Alev Gürsoy Cimin'i aramış ve kendini iyi hissettiğini söylemişti. Candan konuşmasında şu ifadeleri kullanmıştı. Anoreksiya denilen hastalıkta ben yürüyemiyordum. Sadece yağ oranım ve kas oranıma bakılıyor. Psikoterapistim tartılmamı yasakladı. Herkes kilolu olmak zorunda değil. Cezaevinden çıktığımda 28 kiloydum. Siz 37 kiloluk halimi çektiniz. Ben ve arkadaşlarım böyle yaşıyoruz uzun zamandır. Stresli bir dönemden sonra yaşadığım hastalığın adı anoreksiyaydı.
Bu hastalıkta kas erimesine kadar giden aşırı yeme reddi ve hareket kısıtlılığı gibi durumlar oluşmuştu. Yani sağlığım yerinde değildi. Peki şu an anoreksiya mıyım? Hayır, değilim. Her şey kontrol altında, kendimi iyi hissediyorum. Herkes kilolu olmak zorunda değil ya da herkes belli bir kitleye kendini beğendirmek zorunda değil. Herkes mutlu olduğu kiloda olmalı. Ben ve çevrem zayıf olmaktan hoşlanıyoruz. Detoks kampları, spor ve sağlıklı yaşam benim hayat tarzım. Bu yüzden çok kilo almam beklenemez. Konuya dair Alev Gürsoy Cimine konuşan kardeşi Bahar Candan ise, "Perişanız, ablam elimizden kayıp gidiyor. Organları iflas etmiş. Kendisi tedaviyi reddediyor, ölmek istiyor. Yaşadıkları ağır geldi. Kocası da hiç ilgilenmedi, hayata küstü. Ben de ağır şeyler yaşadım ama onun kadar çökmedim. O kaldıramadı. Güllük gülistanlık gibi davransa da içine attı. Her şey kötü. Özellikle kocasının yokluğunu kabullenemedi. Bu kadının kocası nerede? Ablam kocasını halen seviyor. O olsa hayata devam edecek. Sosyal medyadan da engellemiş. Nihal çok kötü. Kocası gelsin, yanında olsun. Lütfen," dedi. Bahar Candan, dün akşam sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ablası Nihal Candan'ın fenalaştığını ve yoğun bakıma alındığını duyurdu. Ablasının durumunun kritik olduğunu belirten Candan, "Ablam hastaneye kaldırıldı. Anoreksiya nervoza. Bir şeyler yapın, ablam ölüyor. Yaşadıklarını sindiremedi. Umarım bir gencin hayatını kararttığınız için vicdan azabı duyarsınız. Ablamın durumu ciddi ve devlet hastanelerinde yoğun bakım yatağı yok. İstanbul, Ankara ve çevresindeki devlet ya da özel hastanelerde yer arıyoruz. Zamanla yarışıyoruz, acil," dedi. Yeme bozuklukları arasında en tehlikelilerden biri olan anoreksiya nevroza, kişinin kilo alma korkusuyla yemek yemeyi reddetmesiyle tanımlanıyor. Genellikle ergenlik döneminde başlayan bu rahatsızlık, bedeni olduğundan daha kilolu algılama ile birlikte gelişiyor. Belirtileri arasında aşırı kilo kaybı, yemek yeme konusunda takıntılı düşünceler, yoğun egzersiz yapma, adet düzensizlikleri, saç dökülmesi ve halsizlik yer alıyor. Anoreksiya, zamanla kalp ritim bozukluklarından organ yetmezliğine kadar birçok ciddi sağlık sorununa yol açabiliyor. Erken teşhis ve psikolojik destek tedavide büyük önem taşıyor.